Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomda kanal tedavisi, diş kanal tedavisi nasıl yapılır? Kanal tedavisi acılı bir işlem mi, zor bir işlem midir? Bunlardan bahsetmek istiyorum. Kanal tedavisi arkadaşlar, ben kendim yaptırdığım için kendi başımdan geçen süreci sizinle paylaşmak istiyorum. Şöyle bir şey, ben dişimde ağrı hissettim. Alttan hemen 20'lik dişin yanındaki dişte gittim. Özel bir kliniğe gittim. Devlete gitmedim. Devlet hastanesine falan gitmedim. Özel bir kliniğe, diş kliniğine gittim. Doktor ilk önce röntgen çekiyor. Dişin durumunu görüyor. Daha sonra röntgen çektikten sonra konuştuk işte. <laughs> Dedi ki buna dolgu olmaz. Çünkü iyice köklere kadar inmiş o çürük, kanal tedavisi olması gerekiyor dedi. Ben dedim ki madem çekelim kurtulalım dedim tek bir seferde. Çekmeyi kabul etmedi. Yani doktor dişi çekmeyi kabul etmedi. Hayır dedi, bu diş kurtarılabilir. Eğer çekersen dişi olmayacak yani orada dişsiz kalacak. Başka porselen diş falan yaptırmadığın sürece o diş artık gidecek. Doktor dedi ki hayır dedi, çekmem ben. Kanal tedavisiyle kurtulabilecek bir diş dedi. O yüzden ben çekmem dedi. Yani iyi ki de çekmemiş. Gerçekten güvenilir bir doktor olduğu buradan belli oldu arkadaşlar. Kanal tedavisine tam dedim olur yapalım. 3 seans gelmen gerekiyor dedi. 3 seans için yaklaşık 600 TL gibi bir ücret ödedim. Neden 3 seans olduğunu anlatayım şimdi size. Arkadaşlar ilk seansta <coughs> gittim. İlk önce iğne yapıyor. Sonra kendi aletleri o bölgeyi uyuşturuyor. Yani ben şuradaydı hemen alt tarafta. Burası böyle uyuşuyor. İlk önce içten dıştan dişin kenarlarına falan iğne yapıyor. Daha sonra aletlerle o artık köklerdeki çürümüş, enfekte olmuş yerleri, siniri, dişin içindeki siniri temizliyor. Temizledikten sonra bir ilaç koyuyor. İlacın ismini bilmiyorum. İlaç koyuyor ve geçici dolguyla kapatıyor. İkinci seansa aradan bir hafta veya 10 gün geçtikten sonra buradaki acı tamamen size kalmış. Sizin kendi ağrı eşiğiniz, acı eşiğinize bağlı. Bir de dişinizin durumuna bağlı. Yani acır mı tamamen size ilgilendiriyor arkadaşlar. Size bağlı bir şey aslında biraz. Yine işte bir hafta 10 gün sonra ben ikinci seansa gittim. İkinci seansta yaptığı geçici dolguyu kaldırdı. Tekrar o kanallara tekrar baktı. Tabi bu arada da 3-4 tane röntgen çekiyor. İğne yapıyor. 3-4 tane röntgen çekiyor. Daha sonra tekrar o ince aletlerle, artık bir sürü aletleri var. O kanallara tekrar giriyor. Kalmış herhangi bir sinir var mı falan bunlara bakıyor. Tekrar bir temizlik yapıyor dişin içerisindeki o köklerde, kanallarda sinirleri, o çürümüş sinirleri falan varsa bir önceki ilk seansta alamadıkları onları çıkartıyor.
İyice temizliyor yani dişin içini anlayacağınız. Bu arada tabii röntgen çekerek yapıyor. Daha sonra yine aynı şekilde o ilacı koyuyor. Geçici dolguyla kapatıyor. Aradan yine bir hafta 10 gün sonra randevu veriyor. Diyor ki artık son seansa geleceksin. 3. seansa. 3. seansa gittim. Ne yaptı? Geçici dolguyu kaldırdı. Artık herhangi bir hiçbir şey kalmadı. Yine bir tane iğne vuruyor sadece. Hiçbir sıkıntı kalmadı. Artık kalıcı dolguyu yaptı. Şu anda hiçbir sıkıntım yok. Neden 3 seans? 2 seans da olabilir. 1 seans da olabilir. Tamamen bu sizin dişinize göre değişen bir şey arkadaşlar. Doktor zaten röntgen çektiği zaman o dişinizdeki durumu kendisi görebiliyor. Yani size diyebilir ki 2 seansta gelebilirsiniz. 1 seansta da yapabilir. Bana 3 seans dedi. O yüzden 3 seansta bitirdik. Şu an gayet sağlıklı. Hiçbir sıkıntısı yok. Dediğim gibi acı tamamen biraz size kalmış bir şey. Acı eşiğinize kalmış. Bize dişinizin artık durumuna kalmış. Ben ilkinde biraz sıkıntı çektim. Diğer ikisinde ikinci ve üçüncü seanslarda hiçbir sıkıntı çekmedim. Şu anda da çok iyi, hiçbir sorun yok. Ağrı yok, sızı yok. Kanal tedavisini iyi ki yaptırmışım. Ama benden size tavsiye, dişiniz ağrıdığı zaman fazla bekletmeyin. Gidin, kanal tedavisine ihtiyaç kalmadan hemen basit bir dolguyla kurtarılabilir belki dişiniz. O yüzden ihmal etmeyin diş ağrılarınızı. Gidin ve diş bakımlarınızı, yani dişinizi de düzenli olarak fırçalayın, çürütmeyin. Çok şekerli gıdalar falan tüketmemeye gayret edin. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha güzel videolar için takipte kalın. Teşekkürler.